3-4 megapiksel 20 4 tane kamerası.
Sabah kalktı evden işe gidiyorum dedi. Sabah evden çıkış o çıkış. Bir daha geri dönmedi. 2017 galiba. 4 seneyi bitirdi, 5'e giriyor işte neredeyse. Hiç haber almadık. Evden çıktığı günden beri benim sesi kulağıma girmedi. Hiçbir haberim olmadı. Ondan emin değilim. Nerede olduğunu bilmiyorum yani. Babası, amcası dediler araştırmışız. Buralarda yok yani. Türkiye'de yok bildiğim kadarıyla. Olsaydı ister istemez bir haber olurdu. Sağ olsunlar, sesimi duysun gelsin. Arkasındayız ben de, kardeşleri de, amcaları da, hepimiz jandarma arkadaşlarla hep birlikte. Korkmasın, yeter ki sesimi duysun geri dönsün. Bir haberim olsun. Bir kere sesini duyun bana yeter. Benim Allah'tan istediğim bu. Bir kere sesini duyun. Bu 4 sene oldu fazlasıyla ben oğlumun sesini duymadım. Onun için ben buradayım.
İnşallah bir avaca varırız. Gelir inşallah. Biliyorum. Ben Kovanya'ya gittim. Kovanya dedi. Telefonu açtı. Diyor beni vermişler. Ben Kovanya'da. Gel beni gör. Ben gittim. İzin veremediler. Beni göndermediler. Bana göstermediler. Bunun sebebi kim? Bunun sebebi Demirtaş. Demirtaş olmasa öyle olmazdı. Yaptı. Bir de bari geri göndersin.